Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. İngiltere'den Türkiye'ye savaş gemisi bildirimi. Dikkat çeken F otuz beş detayı. Değerli izleyenler, İngiltere bir savaş gemisinin Mayıs ayında Karadeniz'e geçişi için Türkiye'ye bildirimde bulundu. Türkiye bildirimi Montreux'e uygun buldu ve geçişe izin verdi. İngiltere'nin boğazları kullanarak Karadeniz'e geçirmek için izin istediği savaş gemisi için Türkiye kararını verdi. İngiltere'nin isteğinin Montreux Sözleşmesi'ne uygun olduğu belirlendi. Geminin Mayıs ayında Karadeniz'e geçişinin beklendiğini aktardı. İngiliz medyasında geçtiğimiz günlerde çıkan haberlerde İngiltere'nin Karadeniz'e iki gemi yollama kararı aldığı bilgisi yer almıştı. Ancak İngiltere tarafından Türkiye'ye yapılan bildirimde bir gemi için izin istendi. Geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde de bölgeye gemi gönderme kararı almış ancak daha sonra geri adım atmıştı. İngiltere ise geçtiğimiz haftalarda Ukrayna hava sahasına destek amacıyla Romanya'ya savaş jeti gönderme kararı almıştı. Konuyu haberleştiren The Times gazetesi detayları paylaştı. İngiliz donanmasından bir Type kırk beş destroyeri ve bir Type yirmi üç fırkateyni Mayıs ayında Akdeniz'deki H M S Queen Elizabeth uçak gemisi görev grubundan ayrılarak İstanbul Boğazı'ndan geçecek ve Karadeniz'e intikal edecek. H M S Queen Elizabeth uçak gemisi görev grubuna bağlı F otuz beş B savaş uçakları, gemilerin Rusya tarafından tehditlere maruz kalma olasılığına karşı gemilere destek vermek için hazır bulunacak.